Fatih Global Düşünce Platformu'nun Narko-Terör Anlatısının Ötesi, Washington'un Venezuela'ya Yönelik Baskı Stratejisi başlıklı analizini dinliyorsunuz. Venezuela yakınlarında yaşanan askeri hareketlilik, Washington'la Caracas arasındaki gerilimin artık sıradan bir diplomatik kriz olmaktan çıktığını ve çok daha derin bir jeopolitik kırılmaya dönüştüğünü gösteriyor. Trump'ın Venezuelalı yetkilileri terörist ilan eden açıklamaları, hava sahasını kapalı sayma çağrısı, dünyanın en büyük uçak gemisinin Karayiplere yanaşması ve bölgeye özel kuvvetlerden deniz piyadelerine kadar on binlerce askerin yığılması, sıradan bir uyuşturucu operasyonu anlatısının çok ötesinde anlamlar taşıyor. Buna karşılık Maduro yönetimi yüz binlerce asker ve milisi alarma geçirdi. Uzun süreli direniş doktrininden söz ediyor. Ancak bir yandan da Washington'la arka kapı diplomasisini sürdürüyor. Bu iki yönlü tablo, bölgeyi askeri tehdit, psikolojik baskı, diplomatik pazarlık ve büyük güç rekabetinin iç içe geçtiği çok boyutlu bir krize sürüklüyor. Amerika'nın narkoterör anlatısı. Washington'un Venezuela'ya yönelen sert eleştirileri, özellikle Trump'ın ikinci döneminde iki temel etkene dayanıyor: İç politika ve uluslararası meşruiyet. İç politikada Venezuelalı göçmenlerin kriminalize edilmesi, Maduro'nun Amerika'ya suçlular gönderdiği iddiası ve opioid krizinin faturasının Latin Amerika'ya kesilmesi, Trump'ın tabanına güçlü bir güvenlik mesajı sunuyor. Uluslararası arenada ise narkoterör söylemi, klasik devletler arası askeri müdahaleyi değil, terörle mücadele operasyonlarını andıran bir çerçeve yaratıyor. Böylece Amerika, Venezuela devletini bir kartel devlet olarak yeniden tanımlayarak operasyonlarını uluslararası hukukta gri bir alana yerleştiriyor. Sahadaki gerçeklik ise bu söylemle uyumsuz. Uzmanlara göre fentanil üretimi Meksika ve Çin bağlantılı zincirlerden geliyor. Venezuela ne üretici ne de ana transit hattı. Cartel de los Soles söylemi ise Amerika'nın savunduğu gibi örgütlü bir yapı değil, yıllardır Venezuelalı subayların yolsuzluk ilişkilerini tanımlamak için kullanılan bir ifade olarak görülüyor. Buna rağmen Washington, Maduro'yu bu yapının lideri ilan ederek devlet sisteminin tamamını kriminal bir kategoriye koydu. Bu, operasyonel gerekçeden çok stratejik bir araç. Venezuela'nın artık müzakere edilen bir hükümet değil, tasfiye edilmesi gereken illegal bir varlık olarak sunulması denebilir. Psikolojik baskı ve blöf gölge diplomasi döngüsü.
Venezuela'yı uzun süredir çalışan uzmanların altını çizdiği en kritik noktalardan biri, Amerika'nın Maduro'ya yönelik tehditlerinin önemli bir bölümünün psikolojik operasyon niteliği taşımasıdır. Washington 2019'daki Guaido sürecinde de aynı yöntemi denemişti. Ani açıklamalar, darbe ima eden mesajlar, üst düzey askeri yığınak ve her an saldırabiliriz atmosferi. Amaç askeri saldırı düzenlemekten ziyade rejim içinde bir çözülme yaratmaktı. Bugün izlenen model de aynı çizgiyi sürdürüyor. Trump yönetimi Venezuela çevresindeki askeri varlığı yalnızca sahada güç göstermek için değil, rejim elitleri üzerinde sürekli bir belirsizlik duygusu yaratarak baskı kurmak için kullanıyor. Bu atmosfer, rejim içinde çatlak oluşmasına, güvenlik bürokrasisinin sadakatinin gevşemesine ve Maduro'nun dar çevresinin geleceğe yönelik endişelerinin artmasına neden oluyor. Maduro ise bu tehditlerin çoğunu geçmişte blöf olarak okudu ve orduyu arkasında tutarak iktidarını korudu. Ancak bugünkü tablo farklı. Çünkü askeri yığınak çok daha büyük, Amerika içindeki siyasi motivasyon daha yüksek ve Maduro'nun 2024 seçimleri hem içeride hem dışarıda ağır bir meşruiyet sorunu taşıyor. Bu noktada en önemli gelişmelerden biri, Trump ile Maduro arasında gerçekleştiği bilinen telefon diplomasisi. Bu görüşmeler hem Amerika'nın askeri baskıyı müzakere için kaldıraç olarak kullandığını hem de Maduro'nun iktidarını kaybetmesi halinde karşılaşacağı riskleri iyi bildiğini gösteriyor. Maduro'nun dokunulmazlık ve ordu kontrolü gibi taleplerde bulunduğu biliniyor. Bu ise rejim için iktidarı bırakmanın yalnızca siyasi değil, varoluşsal bir mesele olduğunu gözler önüne seriyor. Yani sahadaki tehdit ne kadar büyük olursa olsun, rejim içi aktörler için teslimiyet seçenek olmaktan uzak. Bu da Washington'ın baskıyı artırma stratejisini daha da sertleştiriyor. Maduro'nun stratejisi, direniş ve meşruiyet arayışı. Maduro yönetimi, 10 yılı aşkın süredir kriz koşullarında hayatta kalmayı başarmış bir iktidar. Bu süre boyunca ekonomik çöküşten elektrik kesintilerine, yaptırımlardan darbe girişimlerine kadar sayısız sarsıntı yaşadı. Bu nedenle rejimin refleksleri dış tehdidi iç siyasi birlik için bir araç olarak kullanma konusunda oldukça gelişmiştir. Bugün de Amerika tehdidini ulusun hayatta kalma savaşı olarak çerçeveleyerek hem muhalefetin alanını daraltıyor hem de orduyu ideolojik bir sorumluluk anlayışı etrafında konsolide ediyor.
Maduro'nun sürekli barış mesajları vermesi, John Lennon'dan alıntı yapması, barış, diyalog ve uyum çağrılarında bulunması ise yüzeyde yumuşak bir ton gibi görünse de aslında diplomatik bir pozisyon alma stratejisidir. Washington'ın askeri hamlelerini ilk saldıran taraf gibi göstermek amacıyla barış söylemi uluslararası alanda meşruiyet üretme aracına dönüşüyor. Aynı anda sahada orduyu seferber etmesi, milis güçlerini harekete geçirmesi ve devlet televizyonunda uzun süreli direniş mesajları vermesi ise rejimin liderlik profilini koruma çabasının bir yansımasıdır. Büyük güç rekabeti, Neo-Monroe doktrininin geri dönüşü. Bugün yaşanan kriz, Amerika'nın Venezuela'yı yalnızca sorunlu bir komşu olarak değil, büyük güç rekabetinin Latin Amerika ayağındaki en kritik cephe olarak gördüğünü açıkça ortaya koyuyor. Çin'in milyarlarca dolarlık petrol yatırımının sürdüğü, Rusya'nın askeri teknoloji ve istihbarat desteği verdiği ve İran'ın rafineri işbirliğiyle Amerika yaptırımlarını delmeye yardımcı olduğu bir Venezuela, Washington için kabul edilebilir bir tablo değil. Trump'ın ikinci dönemindeki Latin Amerika yaklaşımı, klasik Monroe doktrininin sert ve tek taraflı bir versiyonuna dönüştü. Bu yeni doktrin, bölgeyi Amerika dışı etkilerden arındırmayı hedefliyor ve bunun ilk adımı Venezuela olarak beliriyor. Çünkü Caracas'ın düşüşü, Çin'in bölgedeki nüfuzunu geriletecek, Rusya'nın askeri erişimini sınırlayacak ve İran'ın Latin Amerika'daki ekonomik ağlarını dağıtacaktır. Yani Venezuela, Amerika için sadece bir ülke değil, Batı Yarımküre'deki küresel rekabetin kesiştiği noktada duruyor. Guyana faktörü, enerji jeopolitiğinin sessiz belirleyicisi. Venezuela krizini anlamanın kilit unsurlarından biri, Guyana'nın yükselen enerji gücüdür. ExxonMobil'in devasa açık deniz petrol sahalarında yürüttüğü üretim, Guyana'yı Latin Amerika'nın yeni enerji yıldızına dönüştürüyor. Venezuela'nın Guyana'nın Essequibo bölgesine yönelik tarihsel iddialarını yeniden gündeme taşıması, Washington tarafından yalnızca bölgesel güvenlik sorunu değil, aynı zamanda Amerikan petrol şirketlerinin çıkarlarına doğrudan bir tehdit olarak okunuyor. Bu tablo, Washington'ın Venezuela'ya yönelik sert tutumunda enerji faktörünün tahmin edilenden çok daha belirleyici olduğunu gösteriyor. Maduro'nun iddiaları, Washington'un gözünde yalnızca agresif bir dış politika değil, Guyana'nın enerji geleceğine yönelik bir meydan okuma anlamına geliyor. Amerika'nın askeri seçenekleri, gerçek saldırı mı, kontrollü kaldıraç mı?
Washington'un bölgedeki askeri varlığı devasa ölçekte olsa da tam kapsamlı bir kara işgali hem lojistik hem hukuki hem de politik nedenlerle düşük ihtimal olarak değerlendiriliyor. Trump'ın tabanı geniş ölçekli savaşlara sıcak bakmıyor, Kongrenin yetki tartışmaları sertleşmiş durumda, Latin Amerika ülkelerinin büyük kısmı işgale açıkça karşı çıkıyor ve Venezuela coğrafyası da uzun süreli bir operasyonu son derece maliyetli kılıyor. Bu nedenle Washington'ın askeri seçenekleri daha çok sınırlı ölçekli, hedefi daraltılmış operasyonlar etrafında şekilleniyor. Buna rağmen askeri yığınak ciddi görünüyor, ancak bu baskı ve müzakere için ideal bir kaldıraç. Uzmanlara göre bugün sahada gördüğümüz şey bir işgal hazırlığından çok kontrollü ama yüksek yoğunluklu bir psikolojik savaşın parçasıdır. Askeri hazırlık masaya yalnızca saldırı ihtimalini değil, rejim içi çözülme korkusunu da getiriyor. Sonuç. Bugün Venezuela'da yaşananlar yalnızca bir ülkenin iç politikası ya da bir liderin iktidar mücadelesi değil, iç güvenlik söyleminin, büyük güç rekabetinin, enerji jeopolitiğinin, kriminal anlatıların ve rejim güvenliğinin üst üste bindiği çok katmanlı bir jeopolitik fay hattıdır. Amerika'nın askeri gücü, söylemi ve diplomatik hamleleri tırmanışı açıkça körüklüyor. Ancak bu tırmanışın nihai hedefi işgal değil, rejim içi çözülme yaratmak, Maduro'yu taviz vermeye zorlamak ve Venezuela'nın dış ittifaklarını kırmak. Maduro ise tüm dengeyi hayatta kalma üzerine kurulu bir stratejiyle sürdürmeye çalışıyor. Orduyu seferber ediyor, barış söylemlerini uluslararası kamuoyunda kullanıyor. Aynı anda rejim içindeki sadakati korumaya çalışıyor ve görünmez müzakereleri sürdürüyor. Bu nedenle Venezuela artık yalnızca kendi iç çelişkilerinin değil, Batı Yarımküre'deki güç düzeninin merkezinde keskinleşen bir jeopolitik hesaplaşmanın sahnesi. Kriz derin, araçlar sert, sonuç ise hala belirsiz. Ama kesin olan bir şey var. Venezuela önümüzdeki ayların en kritik sorunlarından biri olmaya devam edecek.